Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok da ama bayağı güzel bir şey yapacağım arkadaşlar. Şimdi zaten anlayacaksın, like patlaması diyor. Selam arkadaşlar diyor Azada. Sana buradan çok teşekkür ederim ve buradan selamlar Aza'ya da. V I P serverdayım arkadaşlar. Ee, gelebilen gelebiliyor bu arada V I P server'ı ama join olunmuyor. Arkadaşlar abone olun Umut Bulut Kardeşler kanalına. Evet, abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar videomuzun konusu zaten başlıktan anlamışsınızdır. Yani başlıktan direkt anlamışsınızdır. Şimdi hemen. Şimdi hemen petlerimizi alalım. Arkadaşlar bu videoda petlerimizi, benim petlerime yaptığım pet kıyafetlerini göstereceğim size. Şimdi ilk başta Ride veya Fly petlerimiz var ya, şimdi Frost Fury'den başlayalım isterseniz. Oy ay ay ay. Frost Fury'mizde gözlük var. Göremiyor olabilirsiniz. Birazcık küçük sanki. O bakın şöyle bir tane gözlük var. Bayağı şık duruyor bence. Siz de bu arada yorumlardan siz yaptığım e, pet kıyafetleri yakışmış mı diye petlere yazabilirsiniz bu arada. İlk başta Frost Fury'miz böyle arkadaşlar. Gözlükleri falan. Hemen şimdi Golden Rat'e bir şey takmış mıyız? Golden Rat'e takmadık. Hemen e, bakın King Bee'ye takmışız. Hemen right yapalım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şurada küçücük bir şapka var. Buna takılı olsun diye yaptım. Küçücük şapkayla buradan dolaşabiliyorsunuz. Aramızda şöyle King Bee'miz böyle. Ondan sonra arkadaşlar Skeler X'e taktık. Şimdi ay, iyice aşağıya gittik ya. Hemen ilk başta Fly Ride Griffin göstereyim size. Görüyorsunuz Fly Ride Griffin'de bir tane gözlük taktım. Yani başka bir şey takmadım. Bir şey bulamadım gözlükten başka. Hemen Skeler X'imize bakalım isterseniz. Of, Skeler X acayip şık oldu bence, gördüğünüz üzere. Bu şekil güzel bir şapkamız var. Şimdi arkadaşlar bir yandan da envanterimi de görmüş olursunuz. Şöyle bir tane Ride Robodog'umuzu çıkartalım ve benim en favori e, şapkamı bu bu pete taktım arkadaşlar. Ya ben bu şapkayı bayağı seviyordum. Sizden biri verdi. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bayağı da bir yakıştı bu arada arkadaşlar. Görüyor musunuz? Oba, çok iyi bence. Bence bayağı yakıştı. Hemen şöyle bence güzel. Hemen şimdi devam edelim. Arkadaşlar Azar'ın verdiği Snow'la taktım. Görüyorsun <laughs> çok tatlı olmadı mı? Bir tane şuradan taç taktım. Bir tane de gözlük taktım. Bence çok yakıştı Snow'la. Hemen devam edelim. Hemen şöyle hemen. Güzel. Gördüğünüz üzere Right'ta albino betimizi var. Albino betimize kardan adam şapkası taktım. Bence güzel oldu. Tatlış. Hem beyazla beyaz bence uyumlu oldu. Hemen devam edelim. Böyle böyle gezelim. Bunlarda bir şey takmadım. Right'ta tav tavşan diyorum ya. Tavşan ya. <laughs> Çok güzel değil mi arkadaşlar ya? Onun kafasına oturduğumuz için tam belli olmuyor. Pay takımız.
Right paytaktan inemiyorum. Heh, indim. Aa, çok tatlı değil mi arkadaşlar ya? Bayağı şık oldu bence. Bu arada en beğendiğiniz pet hangisi yani? E, pet kıyafetleri taktığım en beğendiğiniz pet. Şöyle siz anladınız. Bayağı şık oldu. Şimdi bizim right bir tane slotumuz var. Right'ta slota takmadım ama onları da takabilirim sonra. Bunda takılı varmış. Bakalım bunda neymiş. Ha, bunda da bir tane şöyle bunlar varmış da. Hemen devam edelim. Emo'muz var. Emo. Aa, çok güzel değil mi? Hemen family'yi de kabul edelim Azan'ın. Right yapalım Emo'muzu. Bu da bir tane gözlük, bir tane de şöyle kafasında, adını unuttum. Adını söyleyecektim de unuttum adını. Bayağı tatlı değil mi ya? Şunun güzelliğine bakın. Bence çok tatlı. Şimdi hemen devam edelim. Şuna taktık mı? Aynen. Monkey'mize taktık ve Monkey'mizi gösterelim. King Monkey yaptık arkadaşlar. King Monkey. Bakın altta şöyle bir tane badana gibi bir şey var. Aa, sunglasses da verdi. Teşekkür ederim Aza. King Monkey'ye yakışacak mı acaba? Ha, King değil de bu. <laughs> Ay, değişik oldu. Bakın artık böyle oldu. Monkey'miz bayağı havalı şık oldu. Teşekkür ederim bu arada Aza, sana da hemen. Teşekkür ederim yazayım. <laughs> Hemen teşekkür ederim. Evet. Görüyorsunuz bu da böyle bir tane kral tacı taktım. Olmazsa değiştiririm bunu. Başka bir tane pete de takabilirim. Hemen devam edelim. Right Rabbit'imize takmadım. Bir tane rengeğimiz varmış. Yani Right Geek buna takabiliriz. Yani buna ne takabiliriz bilmiyorum. E, bu geyiği de takmak istiyorum. Fly Rabbit'imize taktık mı? Yok, takmamışız. Neon Red Dingo'muza takmışız. Bakalım. Ha, buna da papyon var bir tane. Yakışmış. Papyon işte. Hemen devam edelim. Burada Drake var. Ee, hemen iki tane neon kedimiz var. Megadog'umuz burada zaten. Grand Slot'u ve Star Trek. Evet, Star Trek. <laughs> Star Trek var hala ya. Baksanıza hiçbir görevini yapmamışım. Star Trek'e bakın. Çok değişik. Yani hemen görevi geldi bunun da. Hmm, başka bir şey takmadık. Bakın hemen size şimdi pet wear'larını göstereyim isterseniz. Şunu elimizden alalım geri. Hemen. Oba bakın. Bunlar taklı, taktıklarım yeşil oluyor bu arada. Takmadıklarım da var daha. Mesela üç tane şu kanattan var Legendary. Sonra bu hangisiymiş? Bu common'mış. Yine de bayağı şık gözüküyor. üç tane gülümüz varmış. Şurada Ultra Rare kanat varmış. Bayağı güzel.
Ee, Rare var. Tacımız varmış. Rare. Oo, bu da varmış. Bakın sakal bıyığımız var. Bir tane tacımız var. Şapkamız var. Bir tane badanamız var. Banda. Bandana mı? Bandana ne? Bandanamız var arkadaşlar. Pink bandana. Ondan sonra aa, red butterfly var. Yani bu kafaya takılıyordu sanıyorsam. Kanat değil bu arada, haberiniz olsun. İki tane papyonumuz var. Bu da kafanın arkasına takılıyordu. İki tane de kırmızı ayakkabımız var ve bir sürü de dişimiz var. Şimdi biz hangi peti burada dekore edelim? Pet diyelim. Ee, bunu taktık zaten. Sunglasses yakıştı mı? Hala anlayamadım. Bence tatlı oldu ya. <clears throat> Hemen. Giyimize bir şey takabilir miyiz? Bakalım hemen dress up'tan. Pet diyelim. Hepsine gel bir. Evet. Bu yakışır mı? Yok, yakışmıyor bence. Bıyık sakal. <laughs> Bıyık sakal. Anam bu ne? <laughs> Çok çirkin olmadı. Ee, olmadı olmadı. Hemen başka neyimiz var? Bu zaten hiç olmaz da. Bu. Ana. Witch burun vermiş. Aa, teşekkür ederim. Aza witch burun vermişsin. Bayağı iyi. Durun durun hemen şuna bakacağım. Aza bu arada çok teşekkür ederim. Arkadaşlar ben bunu araba sanmıştım ya. Bunu araba san- sanmıştım önceki bir tane videomda. Bu pet kıyafetiydi. İyi ki de almamışım bu arada arkadaşlar. Bakın buna da şöyle bir tane pet wear ve common mı uncommon mu ne arkadaşlar. Legendary olanı araba, haberiniz olsun. Legendary veriyorlarsa öyle şeyleri hemen alın. Hemen devam edelim. Hangi peti takabiliriz? Mükemmel soru. Hmm, sana ne takabiliriz? Bunu neon yapmayı düşünüyorum ben bu arada. Görüyorsunuz dört tane daha var. Newborn, Junior. Bu da Newborn. Bu full grown olduğu için güzel bayağı. Dragon aldım bunu arkadaşlar bu arada, bir tane kızıl dragonumuza. Of, bayağı bence güzel, bence güzel. Hemen dress up diyelim. Sevdim, ben sevdim açıkçası bu peti. Bayağı da büyükmüş ha. Hmm, kanat yakışır mı? Yok, kanat yakışmadı bence. Petin üstünden inelim çünkü bayağı büyük arkadaşlar şu an. Şimdi Witch burun yakışacak mı? Heh, şu. Püf, bu ne oldu ya? Bu yakışır mı? Yok. Mm-mm. Hmm, bu yakışır mı bakalım? Püf, bu nasıl bir şey? <laughs> Aa, arkadaşlar sakal bıyık taktığımız bütün petler mi böyle olur ya Allah aşkına? Bu nasıl bir şey? Şunu da göstereyim size. Bu da böyle kafaya takılıyor dediğim gibi. Şuna bakayım. Hmm, bu da arkaya böyle takılıyor da. Hemen bakalım. Diş. Diş yakışacak mı?
Oo, bayağı güzel gözüküyor ha. Diş kalsın bence. Hmm, gözlük. Bu gözlük yakışır mı acaba? Aa, olmadı. Kırmızı ayakkabı. Hmm, güzel oldu, güzel. Ve başka da bir şey yok galiba. Sunglasses'ı deneyelim arkadaşlar. Sunglasses nerede bizim sunglasses'ımız? Ve burada yok. Burada değilmiş. Ha, bu. Püf, yok yok. Bu pete gözlük yakışmıyor arkadaşlar. Evet, bu da böyle olsun bakalım. Diş falan taktık. Diş yakıştı mı bilmiyorum. Bu baya baya güzel. <laughs> Tatlı oldu. Olmazsa dişi çıkartırım arkadaşlar. Hatta çıkartayım şu an. Dişi be- çok fazla beğenmedim. Dişi çıkartalım. Bence kırmızı ayakkabıyla kalsın bu. Dinozorlar çağına döndük. <laughs> Birimizde dragon var, birimizde. Oba, çok güzel. Bayağı güzel oldu. Arkadaşlar, sunglasses ve witch broom'u neye takacağımı aşırı iyi biliyorum. Gördüğünüz üzere Mega Dog'umuza takmak istiyorum. Mega Dog'a yakışırsa yani takacağım. Hemen diyelim. Witch Broom ilk başta. Evet, güzel oldu. Sunglasses'ımız da en alttaydı. Ve bayağı şık oldu arkadaşlar. Neyse, biz mega köpekle videomuzu bitirelim. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bugünkü değil aslında. Bir, bir tane daha video çekmek istiyorum. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.